Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ın 3. bölümündeyiz. Daha dün iki tane video göndermiştim. Bugün de yine Brawl Stars'ta bugün kutu açılımı videosu çekeceğim. Burada ilk başta burada star hediyelerimiz var. Burada 10 star hediyesi, burada 1 star hediyesi, burada Sky Buster rozeti, burada canavar yumurtaları 6 tane. Bunların hepsini bugün deneyeceğiz. Bunun haricinde burada da 6 tane star hediyemiz var. 2 tane daha hesabımız var. Onlarda da ödülleri açacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. 2 tane hesabımız var derken bugün ana hesabımı da göstereceğim. İlk şu star hediyesiyle başlayalım o zaman. Ender, Süper Ender, Süper Ender'de kaldı. Şimdi kredileri toplayayım. Star hediyesi. Ender destansı rozet. Byron'ın rozeti. Şimdi 5. 5. diyorum. Neyse açalım. Ender. Ender'de kaldı. Ve B'yi açmamıza çok az kaldı. Ender destansı. DP katlayıcı 500. Ender. Ender. De kaldı. Ender, Ender, Ender. Yine Ender'de kaldı. Şimdi herhalde B'yi açıyoruz arkadaşlar. B'yi açtık. Yeni bir gizemli savaşı açılıyor. Arkadaşlar ben burada Max'i seçiyorum. Ama yorumlarda en çok istenilen karakteri seçeceğim. Şu an Max'i seçtim ama siz eğer başka bir karakter seçmemi isterseniz o karaktere dönüş yapacağım. Şimdi buradaki 100 star hediyemizi alalım. Ücretsiz ödül diyor. Bekle, burada değil. Burada. 100 star hediyemizi alalım. Şimdi buradan star hediyelerimizi açmaya başlayalım. 50 altın. Bunun süper ender'de kaldı.
İkinciye geçelim. 100 altın. Bu sefer de yine Süper Ender'de kaldı. Üçüncü 150. Süper Ender. Gizemli. Bee'nin kostümü herhalde. Evet, Bee'ni daha az önce açtık. Uğur Böceği Bee kostümü geldi. Devam diyelim. Bir de rozet geldi. Çok güzel bir açılış oluyor. Şu an dördüncü. <gasps> Efsanevi yazdı. Efsanevi yazdı. Güzel bir şey çıksın. Ve Colt'un bir kostümü geliyor. Colt'un köpek balığı Colt. Çok güzel bir kostüm. Geçelim. Çok güzel bir açılım oluyor. Destansı. El Primo'nun rozeti. De 6. günün ödülleri yokmuş. Tamam. Şimdi burada bir star hediyesinden başlayacağım. 10 star hediyesinden değil. Ender. Tamam. Burada Squad Busters rozetini de alalım ve başlayalım. Yanlışlıkla yumurtalara girdim. Neyse bir şey olmaz. Şimdi bir şey deneyeceğim. 1, 2. 1, 2. Yalanmış abi. 1, 2, 1, 2. Hop. Olmuyor abi. Rastgele yapacaksın şöyle. Mutasyon geldi. Güzel bir mutasyon istiyoruz. Frank'in mi gerek? Frank yok ki burada. Var mı? B'nin mutasyonu. Bugün B'ye resmen her şey çıktı. B çıktı. Kostümü çıktı. Şimdi bir de mutasyonu çıktı. Süper Ender destansı gizemli. Gizemli. Ne oluyor? Cevher geldi. Süper Ender destansı. Rozet. Çok güzel bir rozet. Süper Ender destansı ne oluyor? Normalde hiç bu kadar şey çıkmıyordu. Mutasyon. Normalde genelde hep Ender çıkarıyordum ve mutasyon çok çıkmıyordu. Rosa. Mutasyonlar hakkında bir video gelebilir. Çok fazla mutasyon çıktığı için. Monster hediyemiz var burada. Onu da açalım. Çok güzel bir açılış oldu bu. Destansı. Aynı Mike'ın bir rozeti. Süper Ender. Ender. Hızlı hızlı açıyorum. Süper Ender. Şimdi devam edelim. Ender, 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 Ender. Süper Ender. Ender. Ender çıkacak. Süper Ender çıktı. Ender, Ender. Destansı. Ender, Ender diye alışmış ağzım. Destansı çıktı. Ve bu da bitti. Başka bir şey. Alttakileri de açmıştık. Aa, daha diğer hesaplarım da var.
Kika. Hadi bakalım. Şimdi <clears throat> burada Ebubekir'e giriş yapalım. Ebubekir'de çok şeyimiz yok diye biliyorum. Yine bir bakacağım, göz gezdireceğim Ebubekir'e. Bakalım Ebubekir'de ne var? Ebubekir'de bir star hediyesi destansı. Bakayım Ebubekir'de başka bir şey var mı? Altta bir şeyler olması lazım. Evet. 3 tane var. Bunlar da başka videonun konusu olsun bari ya. Şimdi şu yumurtaları açalım. Süper Ender destansı. Oy. Süper Ender. Mutasyon. Mutasyon, bonun mutasyonu. Bir kere yukarı, bir kere. Öyle olmuyor ki. Bir kere yukarı. Olmuyor. Yine bir mutasyon. Bir taktik denedim de olmuyor herhalde. Ve mutasyon. Nita'nın mutasyonu. Bayağı mutasyon çıktı. Mutasyonları deneme gibi bir video gelebilir belki. Bitti bu da herhalde. Bitmiş. Tamamdır. Şimdi asıl hesabıma giriş yaptım. Asıl hesabım bu arkadaşlar. 22.000 kupası var.
5. gün. Süper Ender. Genelde bu hesaba hiçbir şey çıkmıyor. Zaten burada Ender, Süper Ender'den başka hiçbir şey yazdıramadım yumurtalarda. Süper Ender. Destansı gizemli. Ne oluyor? Kostüm geldi. Hem de çok güzel bir kostüm. Tam dedim Ender Süper Ender'den başka çıkmıyor dedim. Güzel şeyler çıktı. Süper Ender. Mutasyon. Evet. Mutasyonlar hakkında bir video gelecek herhalde. Oo, Stu'nun mutasyonu. Süper Ender destansı gizemli. Ne oluyor? Efsanevi, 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 efsanevi. Sen şaka yapıyorsun. Birinin kostüm olması lazım. Sen şaka yapıyorsun. Kaç? İkinci kostümüm oldu. Mükemmel gidiyoruz şu an. Süper Ender destansı. Destansı. Mutasyon ver bari. Mutasyon. Çok güzel bir video oldu. Rico'nun mutasyonu. Yine güzel bir mutasyon. Ender. Bundan da bir şey çıkması var. Süper Ender. Yine bir mutasyon. Evet, Shelly'nin mutasyonu bu sefer de. Evet, mükemmel şeyler çıktı. Şimdi bir şey deneyeceğim. Burada birine, şu arkadaşlar listesinden birine istek atacağım. Arkadaşlar listesinden bir tanesine istek atacağım. Ona soracağız. Ona birazdan sorarız. Hangi birine? 4 tane şey çıktı. Herhalde 2 tane mutasyon. Birinci mutasyon. İkinci mutasyon. He. Üçüncü mutasyon ve B'nin de kostümü. B'nin ve Bibi'nin kostümü çıktı. Bibi'nin de kostümü mükemmel. Tamam, 2 tane kostüm çıkardım şu an. Şurada bir videoyu keseceğim çünkü davet edeceğim kişiye soracağım videoda gözükmenden sorun olur mu diye.
Arkadaşlar normalde oyuncuya soracaktım. Ama şöyle bir sorun var. Soramıyorum çünkü o davet ettiğim oyuncunun işte ismi kapalı. Şimdi yine davet etti. Bir şey de söyleyemiyorum. Takımdan atıldım. Ha tamam, iyi. Zaten soramamıştık. Ama ben bir güzellik daha yapmak istiyorum. Bu video adına. O da şimdi gireceğim. Frezet hesabına giriyorum. Frezet hesabına girdim. Çünkü burada 108 tane elmasımız var. Ve bir yumurta, yani 6 yumurta 79 TL. Şimdi ben bu video için bu yumurtaları açacağım. Bir tane yumurta alacağım. 149 lira olmasaydı, 108 yüzlerde bir şey olsaydı belki 12'li almayı denerdik. Ama zaten ilk olarak bu teklifleri almamız lazım. Ben bir tane alıyorum. Hadi aldım gitti be. Bu video için 79 elmas verdim. Ve açıyoruz. Süper Ender. Yine bir mutasyon. Herhalde mutasyonlar hakkında bir video gelecek. Poco. Süper Ender. Destansı gizemli. Gizemli. Kostüm ver. Mücevher. O da iyidir. O da iyidir. Kostüm için kullanabiliyoruz onu da. Ender. Süper Ender. Destansı. Güzel bir şey ver. Mutasyon falan ver. Mutasyon. Evet. Şimdi mutasyon. Güzel bir mutasyon olsun. Frank'in mutasyonu. O da iyidir. Ender. Mutasyon ver. Evet. Mutasyon. Resmen bu hesabın bütün mutasyonları açılıyor gibi. Bitti herhalde. Evet, bitti.
Şimdi şöyle kaç tane mutasyon açıldı? Bakacağım. 1 2 3 4 4 tane mutasyon açıldı. Zaten bu oyuncuların yarısının mutasyonu açıkmış. Çoğu oyuncu mutasyonu açık bu hesapta. Çok güzel bir video oldu. Hoşçakalın. Bay bay.